Yasalar her zaman masum değildir Müzeyyen Hanım. Bir sabah uyandınız ve birileri diyor ki size... ...sabah kahvaltısında zeytin yemek yasak. Ne olurdu? Sabah kahvaltısında zeytin yemeyiz. Yanlış. Her yasak kendi isyancısını yaratır. Zeytin severler bir örgüt kurarlardı üzerinde zeytin dalı amblemi olan bir bayrakları olurdu. Zeytinlere özgürlük diye bir marşları olurdu belki. Şimdi soruyorum size. Zeytin severler ayakları daha çıksa. Daha çıkan mı suçlu? Yoksa zeytini yasaklayan mı? Bir rejisör film çekebilmek için önce devletten izin alıyor değil mi? Bir şairin ya da bir ressamın bir eser yaratabilmek için... ...devletten izin alması çok saçma değil mi sizce de? Bunun zeytin yasağından farkı nedir Müzey Hanım? İnsanların başlarına ne takıp ne takmayacakları, Evlerinde ne dilde konuşacakları, ne yiyecekleri, ne giyecekleri, yasaları ilgilendirir müze eğer? <laughs> Çayınızı için.